Yeni bölümde bizi bekleyen sürpriz hakkında konuşmadan önce en sevdiğim karakter Doğa diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Bugün Kızılcık Şerbeti'nde olayların nasıl şekilleneceğine dair bomba gibi bir analizle karşınızdayım. Özellikle Fatih'in Ömer'e karşı yaptığı sürpriz hamle herkesin ağzını açık bırakacak. Bu bölümdeki detaylara girmeden önce hangi karakterlerin diziye veda edeceğini ve bizi hangi büyük sürprizlerin beklediğini konuşacağız. Tabii ki Cemal'in de sıradaki adımı ne olacak, ona da değineceğiz. Heves ve Giray'ın miras krizinden sonra maskeleri düştü ve Doğa gerçeği nihayet fark etti. Gayda'dan ayrı yaşamak istediğini söyledi ama bu kararı ona daha büyük hayal kırıklıkları getirebilir. Doğa'nın bu süreçte Fatih'ten yardım alacağı kesin, ancak bu onların ilişkisini nasıl etkileyecek göreceğiz. Görkem'in Nursema ile ilgili yaptığı planlar da beklenenden daha tehlikeli hale gelebilir. Hamileliğinin bile yalan olduğunu düşündüğümüz Görkem, zekasını Nursema üzerinden oynayarak olayları bambaşka bir noktaya taşıyacak. Cemal ise tam bir bomba. Kıvılcım'a karşı saplantılı hale gelen Cemal, Kıvılcım'ın telefonuna casus yazılım yükleyerek onu her an izlemeye başladı. Bu, Ömer ile Kıvılcım'ın ilişkisine daha da büyük bir tehdit oluşturacak. Cemal, Ömer'i tamamen devre dışı bırakıp Kıvılcım'a yaklaşmak için tehlikeli bir plan peşinde. Yani Ömer ve Kıvılcım için sıkıntılar kapıda diyebiliriz. Fatih'in Cansu ile Ömer'den intikam almak için yaptığı hamle oldukça tehlikeli. Cansu'nun Ömer'in eski sevgilisi olduğunu öğrenen Fatih bu durumu kendi lehine kullanarak Cansu'yu bir intikam aracı haline getirdi. Ona maddi destek sağlayarak Cansu'yu yanına çekti. Ama gelin görün ki Ömer zaten Cansu'ya olan hislerini çoktan geride bıraktı ve şu an sadece Kıvılcım'ı düşünüyor. Sizce diziden kimler çıkartılırsa eskisi gibi daha iyi olur dizi? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.